Teker gibi dost ol yeter, bana geliyorsan dost doğru gel.
Bir kap su ver, çok mu zor? Vicdanlı ol be lanet. Anlamak istemiyorsun ama bütün bu canlar sana bana emanet lan, bir düşün. Soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun. Dilini anlayan kimse yok, hep tehlike, hep felaket, hep afet. Kazanamazlar ya yaraya rastlarlar, Adem'e bir türlü yaranamazlar. Vicdana bakar paraya bakmaz. Toplayıp ormana atmak çözüm değil. Bunlar kurt değil ormanda, kendi başlarına yaşayamazlar. Onları sen savun, onlar kendi haklarını arayamazlar. Barınaklar dolu, memleket acı, seması kara. Sokak hayvanlarına tecavüz etmenin, işkence etmenin cezası para. Büyük ahlaksızlıklar için büyük aptallar lazımdır. Bütün insanlar suçlu değildir ama bütün hayvanlar masumdur. Gel, gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam. Korkma yanıma gel. Gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam.
Gitme. Daha çok şeyi değiştirebiliriz bu hayatta. İnat etme. Hepimiz pes ettik vaktiyle. Şimdi sık yumruğunu, sustur şu suskunluğunu. Unutma kafan atınca nasıl da dimdik durduğunu. İçin dışın nefret gel. Hiçbir şeyi yaşamak kadar sevme. Sana bir dünya yaratamam da elini tutarım elbette. Varsın herkes terk etsin seni, sen dünyayı terk etme. Seni yargılamıyorum. Acını tam olarak anlamam mümkün değil biliyorum. Kaldıramadığım yükleri bırakıp kendi yolumdan gidiyorum ben. Sen de aynaya bak lütfen. Seni seviyorum de.
Ey.